Dur dur dur.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni videodayız. Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte üç kişi eee Speed Builders oynuyoruz.
Üç kişi mi?
Furkan, e, ben, bir de Furkan'ın atı. Görüyorsunuz.
Ha evet.
Eee, şimdi Furkan kız bu arada. Ben de kızım ama Spider-Man şeyim var. Gel şuraya. Hadi. üç, iki, bir.
Ben benim olduğum yerde üç kişi var. dört,
Furkan facecam'li yapıyoruz bu arada. Furkan'ın facecam gelmedi.
beş
Ee, benim var. Tamam, ben geldim bu arada. İlk defa facecam'li yapıyoruz.
gördüm.
İnşallah suratım farklı şekillere girmez. Yani o girerse kötü. Kalbimde kırılan.
Speed Builders'ta elendikten sonra Eren e, ilk turdan elenip deyip oyunu kazanan Furkan diyecek.
<laughs> Öyle dediğimde ağzın çok garip şekillere girer.
Sanırım.
Ya bu ne yuh?
Ba- Basit bu arada. Bu bana çıkmış.
Hiç de değil.
Ben basit bu arada. Ben blokları hızlı koyabilsem bunu net yaparım.
Kalbimde kırıldı, kalbimde kırıldı. Sallamaya dikkat ediyoruz.
Abi halıyı yanlış yere koydum. Oo çok fazla zaman kaybettim bir halıdan dolayı şu an.
Ee, nasıldı burası lan? Ee, sonra ben öldüm kesin. Ee.
Evet sen G G'sin abi. Ya sen ya da şey G G.
yirmi altı. Aa.
Cellat mı? seksen yedi. Ben şey aa,
Beni geçti ama. Ah! Abi.
ben ben şu şey en üstteki e, odun şeyleri koyamadığımda ne yani? Abi bu ne? Sen bunda olsan her türlü eğlenirdin herhalde birader. Aa, burayı biz mi koyacakmışız?
<laughs> Ne yapacaktım ya?
Hocam olmadı ya. Altı katman yapacağım bunu.
Altı altı.
iki, üç, dört.
Bu arada yarın okul başlıyor. O yüzden ağlıyoruz Furkan'la.
Evet bu arada ya.
Furkan'ın facecam'i yok.
Abi bunu nasıl mükemmel eşleşme yapıyorlar? Aklım almıyor hocam.
O yüzden Furkan ağlayamıyor. Ben ağlarım. Ağladım.
Burada mıydı hocam? Hocam buradaydı sanki.
Tipim farklı şekillere giriyor büyük ihtimal. Çünkü kulaklık kulağımı rahatsız ediyor.
Aa, yok ben elendim gibi.
Yapmak
Ay yok, bu elenir ya. Tam ben elenmedim.
kalbim artık.
Neymiş bunun adı? Alkreyan elenir kardeşim. Ben net diyorum, Alkreyan elenir.
Bu Cellat Mert daha kötü. Ama o neden?
Dedim ben.
Yo, bu daha kötüymüş lan.
Hmm. Of, ben bunu yapamıyorum ama ya. Hocam olmadı ki bu ya. Kaçlık bir iki üç dört beş.
Sırf ben bunu yapmıştım. Sırf yerini yanlış yaptığım için elendim lan. Eşleşme yapmayı bırak, elendim direkt. <coughs> Cool boy oha. Ya tipim çok kötü şekillere girdiğine eminim. Çünkü kula kulaklık kulağımı rahatsız ediyor. Elimle elimle gitmeye de üşeniyorum. Böyle suratımı tuhaf yaparak düzeltmeye çalışıyorum.
Abi bunlar neredeydi? Ben bunları bilmiyorum. Hayır, ben bunların ne yerini bilmiyorum. Abi bunlar neredeydi? Hayır, yanlış yere koydum.
Aa, bir tek sen yapamadın lan herhalde.
Hayır, doğru. Onlar şey raf gibiydi. Yok ya, başkası yapamayan vardır.
Bakayım.
Yok harbi bir ben yapamamışım belli.
<laughs> Hayır.
Abi onları yerde sandım.
Hızlı oyun hadi.
Bir, iki, üç. Heh. Ben onları yerde sandım. Raf şeklinde olduğunu süre bittiğinde hatırladım. Ha, of, olmadı ki bu ya.
Saat kaç, hemen bakıyoruz. kırk bir geçiyor. Beşiktaş'ın maçı vardı.
Bu saatte.
Saat dört buçuk değil mi?
dört kırk iki. Ha, yine sağımdasın.
Yo, yedide gösteriyor lan.
Bu yapılır.
Lan bu velet kim?
Bu net, yap- bu net yapılır bu arada. Aa,
bir, iki, üç. Şunu da yapayım da.
akılsız gibi şey aradım. Ee, haritanın ortasına yapmaya çalıştım. Sonra elenmek istemiyorum çünkü. Bir şeyleri yanlış yaptığıma eminim ama ne hiç bilmiyorum.
Ben de bir şeyleri çok yanlış yaptım.
Ben de. Ama ne? Aa, yok yok yok, ben mükemmel eşleşme.
Ya.
Heh, tamam. Abi göz oraya mı geliyor? Benimkine bak, benimkine bak diyecektim, sen elendin. Bak daha iyi.
Aa, bu adam daha kötü yapmış.
Hayır, Melik Melih Kin daha iyi bu arada. Yo. O ama o üç boyutlu yapmaya çalışmış. O elenir büyük ihtimalle.
Yeah.
Yo. He. O, o bir de haritanın ortasına yapmış. O net sıfır aldı. Haritanın yan gardiyan.
Ya bu ne abi? Gardiyanı yapamam ki ben.
Acı yapacaksın yani.
iki, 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 üç.
Yapacak bir şey yok.
Ha, zor. Aa yapma. Oha kral. Ya kuyruğu neyleydi?
Tabii tabii.
Turuncu mu?
Evet. Ben gözüne hiç bakmadım bu arada. Ben gözden yanacağım.
<laughs> Doğru. Ona bakmadım.
Ben kuyruğuna dikkat kestim ya. Of.
Hangisine bakacağımı şaşırıyorum.
Bu burada vardı. Burada vardı.
Ya içini doldurmaya niye çalıştım ben?
Yaşlı gardiyan bize puan veren gardiyana bakarak anlayabilir miyim ki ya?
<laughs> Anlayamaz.
Anlarım da ruhum duymaz.
Ee ben daha şeyini bile koymadım ki. Öldüm ben.
Ben elenmedim. Ya yok, şu soldaki elenebilir ya, o kötü yapmış. altmış.
altmış üç lan. Benimki senden daha iyi.
Lan ne?
<laughs>
Ben mi eleneceğim? Ha tamam. Elenir dediğim kişi elendi.
Ev oldu.
Elenir dediğim kişi elendi. Güzel güzel.
Üçüncü tur başladı ve bizden ev yapmamızı istiyor yedi saniyede falan.
Aa, çok basit bu arada.
E
Çok basit dedim de şimdiden unuttum ben nasıl olduğunu.
yanlardan ne kadardı?
Ne diyorum?
Ben, ben zor.
Ben de zorladık aga ya. Şimdi dört tane yer var desem bu yedi uzanacak. Bak matematik yapıyorum şu an şurada unuttuğum için. Matematiğim yanlış çıkarsa yani bu, bu odunlar başka yerde kullanılıyorsa ağlarım.
Oha ev o kadar uzun değildi. Ev o kadar uzun değildi.
Ne?
Ev o kadar uzun değildi gibime geliyor.
Uzundu ya.
<laughs> Al.
Tamam, ikimizden biri elendi bu arada. Kim elendi?
Ben ben elendim.
Sen elendin. Yok lan, şey elenir. Melih Kin. Melih Kin net elenecek. Dedim ben.
Oo, ne yaptı ki o? Ben göremedim. Tam evin önüne geçmişti.
Çok kötü yapmış o çünkü. Uf hacı ya, bu ne ya?
Abi bu ne ya? Sana direkt şövalye çizeyim istiyorsan.
Ee, Mega şövalye. <laughs>
<laughs>
Hacı harbi bu ne amına koyayım ya?
Böyle miydi? Tek hatırladığım şey ne biliyor musun?
Ne?
Şu.
Benimkinden az bak, ben biraz hatırlıyorum yine.
Şu. Tek hatırladığım şey şu, o da <laughs> yanlıştır.
Abi benimkine baksana biraz. Ben hatırlıyorum dedim yani.
Dedim ya hani.
Benim, ben de bu kadar hatırlıyorum bu arada. Ha, yedi katlı olacak. Ya ben de bu kadar hatırladım. Kim elenir?
Öldüm.
Sen elenirsin.
Ben elenirim. Ben elenirim. Beş.
kırk. <laughs> Tamam sen elendin ya.
Evet. Hadi görüşürüz. Gardiyan.
Bana mı dedin görüşürüz diye?
Hayır, gardiyana dedim. Bir de güzel bir hareket yaptım gardiyana.
Ya işte oyunla ilgili. Bu çok basit bu arada sırasını ezberleyince.
Gardiyan.
Çalı aç.
Beni sinir ediyorlar ya. Ben de Furkan'a spikerlik yapıyorum. Evet, Furkan şu anda koydu oklarını. Furkan rotasını konuşturuyor. O bölgede şimdi. Ben bizim futbolcuyum. Furkan koyuyor eşyalarını. Eşya yanlış.
Mükemmel eşleşme.
Lan bu kadar mıydı? <laughs>
Hmm.
Ya başlarım şimdi.
Eğlenecek turu buldum bu arada.
Harbi ya. Tek yapabileceğim şeyde eğlendim.
Herkes mükemmel eşleşme yaptı sanırım. Yo. Biri yapamadı.
O zaman o eğlenecek.
Evet. Kim yapamadı acaba? Bakalım. Şey ye- yedi yüz altmış dört Sasuke aynen. O yapamamış. Büyük ihtimalle çalıları yanlış koymuş. Aynen doksan altı. Aga bu da basit sayılır. Yo yaparım.
Bu bayağı kolay bu arada.
Basit ama ben hızlı blok koyamıyorum.
Alta dört san. Yok. Neyse tamam yap.
beş. Oo ben şimdiden en az üç saniye kaybe ben bir yedi saniye falan kaybettim bu arada.
Bu adamlar psikopat yalnız. Adam bitiriyor ya lan. Bitirdi.
Bitirilecek bir şey ki. Hızlı blok koyuyorsan acayip hızlı bitirilecek.
Hayır işte hızlı bitirmesine şey. Bu adam da yavaş. Bu adam bayağı yavaş.
Aa mükemmel eşleşme.
Çok salak bu.
Tamam o eğlendi o zaman. Au, ben Aras King'i yenemem bu arada. Adam on dokuz saniyede mükemmel eşleşme yapmış.
Evet ona dedim ben işte psikopat. Aa bak bu elendi işte demiştim.
Yani görsel hafızayla ilgili bir şey gelirse yenebilirim bir tek. Ben bununla adamı yenemem.
Adam ördek.
Yo aslında yenebilirim.
İki. Kolay bu arada. Alta bunu da... Oha bir de sana yerlerini göstermiş. E bu kadar. Bir de tuştan şeyi var. Kafaları. Gö- gözleri.
Büyük ihtimalle şeylerin yerlerini yanlış yaptım bu arada. Ördeklerin. Şu önde
Ya, yeri koymuş ya. Günleri.
ne?
Günleri koymuş ya yere. Ona göre yap diye. Lan lan.
Ya abi Abi yanlış yere yapmıştım. Sıfır alacaktım. Cream yetişir dedim. Süreyi çok sandım. Attı.
Attı mı?
Attı.
Kazandı adam. Neyse ayrıl dedik o zaman. Son bir tur olsun, sonra videoyu bitirelim mi?
Aa, ne ara abi?
Ha, bakalım kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş bile.
Abi, bu videonun bir yerleri net kesilir bu arada.
Kesilecek bir şey yok ki.
Hayır, senelendikten sonra benim yapım aşamalarımı öf, çok da uzatmaya gerek yok.
Ben direkt atabilirim yani. Çünkü çok kesilecek bir yanı görmedikçe atmıyorum çünkü çok sonra gidiyor. Sen de Skywars çektik mesela, o hala
<laughs>
Ama onu da yapmasınlar yani. Bir saatlik video çekmişiz.
Sarıyor abi Skywars ya. Bağımlı yapıyor.
Hmm, Iron Man var burada.
Hmm.
Iron Man'de.
Ha girdi. Yine kız skinimle.
Ben Iron Woman.
Ee, neydi? Build Battle. Tamam.
Sen kim geldi?
Aynı yerde. Atım. Ha peşimden geliyor.
Hadi üç, iki, bir. Iron Man de orada.
Ama gelmedi.
Evet.
Aa Ant-Man.
Ant-Man geldi.
Evet. Iron Man dedik, Ant-Man bulduk ya.
Adı da Berkcan.
Ben geliyorum. Berkecan. Oy oy oy.
Berkcan Durmaz.
Ne?
Kerimcan Durmaz değil mi o? <laughs> Karıştırdım. Ya abi ya.
O bu çok basit ama c- c- yine hızlı blok koymak gerekiyor. Sen benden bakarsın. Zaten alt tabakadan nasıl yapacağını anlayabiliyorsun ki. Abi yanlış blok koydum. üç. Ee, sağında ben varım. Benden bak.
Sol tarafı bunlardan mı koyuyorduk?
Bak işte benden birader.
Sen neredesin ki?
Ne bileyim.
He, buradasın. Oraya koymuyorum.
Yanlış koydum. Neyse ilk bunu değil. Şunu koysam daha güzel olur.
G G olacağız. Zaman bitti. Aa. Hayır.
E, tamam ben G G olmayacağım bu arada.
Aa. Olmayız. Aa, yanındaki herif.
Abi sen
yirmi bir.
hayır yok yedi oyuncuyuz. Aa, sen eleneceksin.
Hayır ya.
<laughs>
Ya Sikerim videonu da.
Abi bak buralarda mesela eğlenince benim oynayışımı hafif keseriz.
Orospu çocuğu bu gardiyan.
Sen yokken sadece ben olurken sarmaz ki çünkü.
Amına koyduğumun gardiyanı.
Hmm, şöyle bir şeydi sanki. Yok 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 böyle değildi, böyle değildi. Şu an hatırladım. Kuyruğu bu renkte. O yüzden aşağı inmiş gibi bir şey demiştim. Gerisini hatırlamıyorum bu arada. Ha, burası iki katmandır. Katman da olamaz. Şunu sileyim. Ee, ben çok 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 kötü yaptım.
Hadi be.
Full salladım bu arada.
Yanındaki adam bok gibi yaptı.
Hmm, tam yanımdaki adam elenir. yirmi.
Yanındaki adam o zaman
Ya ben de elenebilirim. Evet.
sikim çocuğu ya.
Ben- Buraları keseriz. Sadece kimin elendiğini, elenmediğini gösteren yerlere koyarız.
Abi ama getirmiyorlar, getirmiyorlar. Yani videoyu yapamıyor, yapmıyorlar. Ben bunu direkt arkadaşlar.
Aa, mantarlara baktım. Baktığım şeyi de unuttum.
Zaten bizden başka kimse izlemiyor.
Kimse izlemiyor.
İzlemesini de istemiyor.
Aa, o da ayrı konu. O da ayrı konu ayrı olmasına da.
Yani bir amacımız yok.
Aga ben
YouTube'da havli paralı olmamıza gerek yok.
Aa, ben unuttum burayı. Tam ben eleneceğim.
Gözlük taktık.
Tamam ben eleneceğim. Ben elendik ya. Aga ben elendik ya. Yo şu şey de elenebilir.
Ya sen de eğlendin.
Ne onun adı? Asaf Por. Yo boş bırakan bir adam var. Atakan Tesol diye. Ha ben elenmedim.
Artık eğlenmen lazım çünkü burada öleceğim.
Bunu yaparım. Merdiveni koyabilirsem bunu yaparım. Tamam. What? Ha şöyle.
Özellikteki kanguru.
Hı. Tamam ben mükemmel.
Döktün mü lan?
Değil. Nasıl değil?
Ortaya yapmamışsındır.
Abi nasıl mükemmel eş?
Şeyi hatırlıyor musun Furkan? Döktün mü lan?
Ha.
<laughs>
Aa, nasıl değil?
Vallahi
Hayır. Hayır. Abi ben elendim. doksan bir.
Biz elendik. Biz elendik.
Yok elenmedim.
Sen nasıl elenmezsin?
Adam daha kötü yapmış. Güzel güzel.
Şahsen ben inandık.
Aa tamam ben bununla eğlenirim aga. Aga ben bunu kötü yapıyorum aga.
Her seferinde eğlenirim deyip hayatta kalıyorsun.
Şöyle şunu bir kırabilirim. Ne?
Her seferinde eğlenirim deyip hayatta, hayatta kalıyorsun. Bunu nasıl veriyorsun? Ben geleceğim.
Ya bu da benim alışkanlığım be yavrum.
Facecam'i kapattım, geri gelecek. Ama başka zaman.
Abi yanlış yapmışım. Yanlış yapmışım. Ah be. Elendik. Elendik. Elendik ya. Olsun. Yo. Kazanabilirim. Abi. Abi elenirsin kazanabilirim. Adam çok kötü yapmış. Ben kazandım. Nasıl?
<laughs> Kazanamadı.
Bildi. Bu nasıl yenebildi beni?
Geri geldi.
Ayrıl mı diyoruz, hızlı oyun mu?
Yok, bizi şimdi bir tane daha oyun alsın ve bu son oyun olsun. Öyle yani.
Aynen ikimiz varız bir tek. Ee, Eren bir önümden çekil de göreyim ya.
Hain dünya.
Hayır.
Ben niye böyle kolsuz bir salak oldum?
Niye? Aa, tamam güzel güzel güzel. Af ikinci checkpoint'i alamadık be.
Ö- Ömer git. Ömer git. Ömer git.
Ben ezberledim.
İşim var.
Ezberlemiş olabilirim bu arada.
İşim var. Var kardeşim. Bir git.
Bitti. Bak bak bak. Direkt bak. Hayır öyle değildi. Tam pembeler öyle, pembeler öyle, in aşağı. İn in. Tamam. Evet evet. Hayır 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 hayır. O, hayır. Ya abi.
Nasıldı?
Onu kır, onu kır, o doğru değil. Heh, koy yukarı doğru. Tam kahverengiyi koy. Sen en baştaki şeyi yanlış yaptın, kahverengiyi. Ve herkes mükemmel eşleşme yapmış.
doksan dört ama. Gir Ömer.
Yine sen eğleneceksin.
Ah be Eren be. Üzdü. Oh, oh.